Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Flo Outlet'e gidiyoruz. Arkadaşlar burada şahane indirimler var. Ayakkabılarda bir alana bir bedava fırsatları, çok güzel seri sonu ürünler var. Sizlere hepsini göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza market pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca videoyu beğendikten sonra ücretsiz olarak hype tuşuna basarak videoya puan verirseniz çok memnun oluruz. Sağ olun, var olun. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler. Şimdi Flo Outlet'e geldik. Burada bir alana bir bedava.
Şöyle baştan başlayayım.
Bayağı da güzel bir mağaza burası. Büyük.
Evet, şuradan başlayayım bak. Şu mesela 2219 liradan.
2000 liraya düşmüş.
Tabii bir alana bir bedava var. 1000 lira.
Hı hı.
Şu ayakkabı çok güzel ya.
Burada bir de reyonlara ayırmışlar.
Hoşuma gitti.
Mesela numara numara. Şu bu 37 numara, şu 38. Şu karşı 36.
Hı hı.
Bak mesela şu ayakkabılar hoşmuş.
Şöyle.
Bir de 800 lira. Güzel.
Evet, çok güzel. Baksana. Topukları da güzel. Yumuş yumuş bak, rahat.
Markası da Kinetics'miş.
Kinetics. Şuna bakalım. Bu da şöyle güzel bir ayakkabı. Bu da hoşuma gitti. Bu da Kinetics söyleyemedim de 1000 lira.
Kinetics 1000 lira. Bir de şu arka tarafa bakalım. Mesela bunlar da bir alana bir bedava yine. Ne kadarmış, yok mu fiyatı?
Bunların fiyatını Polaris. Vardır vardır.
Aa. Bunların niye? Bak mesela şunun var. Bu 500 lira.
Onu bunda bulamadım. Bunda yok.
Sanırım etiketi kopmuş olabilir.
Kopmuş olabilir. Şu mesela 599 lira şu. Polaris'in bayağı rahat bir ayakkabı. Şu terlikler var. Bunların hepsi Polaris. Bunun da fiyatı yok da. Şu mesela 665 lira. Şöyle 600 lira.
600 lira. 599 yazıyor.
Ha, 600 lira.
Üstteki etiket, üstteki fiyat.
Ama çok güzel şu. Ayağımı kaç numaraymış bu?
36.
36. Bu olmaz bana. Olsa şunu alırım. Çok güzel. Rahat.
Bu da güzelmiş. Bunun fiyatı var mı? Var var.
Bakalım.
900 liraymış bu da Polaris'in.
Bu da çok güzel.
Şöyle hafif kalın topuklu.
Evet, bu mesela güzel. Düğüne falan giderken giyilir.
Şunlar var.
Şunlar. Dur. Bunlar da, ay bunlar ne kadar ucuz. Dur bakayım. 200 lira.
200 lira evet.
479'dan inmiş. Güzel burası be, süper. Şu 900 lira incinin bak. Şöyle.
Bak şöyle şunlara da bakalım. Bu 600 liraymış.
Bak şöyle. Polaris'in.
Şu 400 lira.
Ay ne kadar uygun fiyatlar. Bayıldım bak. 750'den düşmüş.
Yani bundan iki tane alırsanız 200 liraya geliyor arkadaşlar.
Bir de öyle bir alana bir bedava şey var kampanyası.
Hı hı. Aynen.
Şu Güzel bir ayakkabı bulursam alırız buradan.
400.
400 lira. Bak şu ayakkabı güzel ya. Baksana. En sevdiğim ayakkabı.
O 2000'miş.
2000. Bak çok rahat. İncinin. Kaç numara bu?
36 burası. Hı hı.
36. Bu bana olmaz.
Bakalım başka neler var.
Şunlara bakalım. Bak şu da güzel. Polaris'in ama. Güzel.
Onun da mı etiketi yok? Var var.
Var var.
400 lira.
Ay bu da çok güzel. Baksana kaç numaraymış? 37. Valla bu güzelmiş.
O anne o sana olmaz.
Bana olmaz işte. Bu 36. Bu da 400 lira.
400 lira.
Çok güzel ama bak bunlar. Şuna bakalım. Şu da 200 lira.
800.
200 kız.
799 yazıyor.
He, ben onu 200 anladım, tamam. Bak böyle ama kaliteli bir şey ayakkabı.
Ki deri bir ayakkabı var. Bu da Polaris'inmiş. 600 lira.
Aa, bu çok markalı, bir de rahat biliyor musun? Vallahi güzel.
Şu yandakine bakalım. 1500 liraymış bu da.
Şu değil mi? Şu inciye bakalım. Bu da 900 liraymış. Şöyle güzel bir ayakkabı. Ayrıca bir alana bir bedava var. Öyle bir kampanyası da var.
Hı hı.
Tekrar hatırlatalım size. Bak şu ayakkabı da güzelmiş.
Evet o güzelmiş. 800.
Çok güzel.
Şunun rengine bak.
Allah'ım şu renk. Aa, bunu giysen.
Hakiki deriymiş bu arada.
Vallahi bunu bir giysen herkes ayağına bakar. Değişik.
Yok değil mi etiketi?
<laughs> Hakiki deriymiş.
Kopmuş, şuradaymış da kopmuş.
Ama çok güzel ya. Rengi çok tatlı. Şöyle var. Bunlar da 2000 liraymış. Bu da şey.
Yani sporlar tabii şu normal ayakkabılara göre biraz daha pahalı.
Lambircik.
Lumberjack'in. Hı hı.
Ha işte ondan. Şöyle.
Bak şöyle şunlara bakalım.
Tamam.
Bunlar da 600 liraymış.
Polaris'in. Bak bu da çok rahat bir ayakkabı.
Ben şunu beğendim.
Evet evet. Bu daha güzel. Bak bu da fiyatına bakalım. 250 lira.
Evet çok uygun.
E sen bir de bunu bir tane daha alırsan 125'e geliyor.
125'e geliyor. 125 ayakkabı.
Ne? Nerede bulacaksın 125'e? 125'e hiçbir şey yok.
Yok valla. Onunki 400.
Nerede bulacaksın? 400.
O da 200'e geliyor diyelim.
Bu da 200'e geliyor. Polaris'in ürünleri.
Farklı bir model varsa.
Bak şurada bir tane daha var.
Aa bu da güzelmiş evet.
Bak bunun rengi de güzel. Bu da 700 liraymış. Bak bu güzel ama. Şey, bu da güzel. Yumuşak şöyle önleri.
Şu var Nine West'in. 1700 liradan 1300 liraya düşmüş. Bu da hakiki deriymiş.
Zaten belli kaliteli, hakiki deri.
Bu marka daha şey hani Polaris'e göre biraz daha yüksek bir marka fiyat olarak.
Tabii canım bu şey derisi de yumuşacık.
Hı hı.
Güzel yani. Deri böyle yumuşak olacak. Sert oldu mu ayağını acıtır yani.
Ayağını acıtıyor insanın. Rahat olmuyor yani.
Benim ayağımı acıtıyor mesela. Ben öyle her ayakkabı giyemiyorum. Kaç tane ayakkabım var. Alıyorum alıyorum giyemiyorum. Ayağımın rahat olması lazım.
600 lira.
600 lira. Ayakkabı önemli yani. Çok rahat olması lazım.
Şunların rengini gördün mü?
Ay şunlar çok güzel. Bak bu hakiki deriymiş. Bunun fiyatı 700.
700 lira.
Çok güzel bu ya.
Bir de pembesi de var. Beyazı var.
Bak.
Ha, beyazı farklı marka.
Beyaz. Ha.
Şu Polaris'in bu da 700 lira ama aynı yani fiyat.
Evet evet. Şöyle göster bak.
Şu ne kadarmış? Butigo markasına ait. Bu da 399 liraya düşmüş.
Bak bu güzel ha.
Evet.
Derisi de güzel, yumuşak.
Bence de güzel.
Ben artık ayakkabı uzmanıyım. Çok ayakkabı aldığım için alıyorum alıyorum, çoğunu giyemiyorum.
Aynen.
Çünkü beğenmiyorum. Beğenerek alıyorum, sonra ayağımı vuruyor.
Aynen. Yani iyice şey yapmak gerekiyor.
Evet.
Denemek gerekiyor. Yürümek gerekiyor ayakkabıyla.
Aynen aynen.
Şu mesela Nine West'in 1900 liradan 800 liraya düşmüş.
Şu bak, bu da markalı, bu güzel. Süet. Bu da insanı acıtmaz. Şöyle.
Şuna bakalım. Bu da Miste diye bir markaymış.
700 lira bu da. Ne güzel modeller var.
Evet, bir sürü farklı model var ve burası çok büyük ve kalabalık. Herkes yani kapışan <laughs> kapışana yetişen alıyor arkadaşlar.
Evet, şu 400 lira. Bak bu da markalı. Mis diyor. Böyle değişik bir marka. Başka şunu gösterelim. Bunun da fiyatı 600 lira bu. Şöyle rengi hoşuma gitti.
Evet, ben de beğendim onu. Bir de şu da güzel.
Tatlı bir rengi var.
Dur alabilirsem. 349 yazıyor. Aa, ne kadar uygun.
Ay bu çok güzel.
Hem de rahat bir şeye benziyor. Rahat bir spor ayakkabısına benziyor.
Rahat baksana.
Kinetix'miş bu arada.
Şöyle ayağınızda problem yoksa rahat, şuraları güzel.
Bir de şuraları kumaş olması iyi. Mesela kemikli ayaklarda falan, taraklı ayaklarda iyi. Rahat olur yani.
Tabii işte. Aynen. Taraklıysa ayağın iyi bu, yumuş yumuş. Etiketi yok, güzelmiş ama ha nerede?
Var. 199 lira.
Aa ne kadar uygun. Şuraya arasına girmiş de göremedim. Çok güzel. Bir de rahat.
Şu ne kadar? 750. Topuklu galiba değil mi o?
750.
Kalın topuklu.
Kalın topuk. Bu giyilebilir aslında yani, sivri değil. Yani rahat sayılır. Şu Polaris. Bu ne kadarmış? Allah'ım ne kadar ucuz. 200 lira şu ayakkabı. Bak yumuşacık bir de. Şuraları da ortopedik.
Başka bakalım.
Başka.
Şu.
Bak o da güzel ha.
Hakiki deriymiş. Polaris'in. Hani şuradan fiyatı 1200 lira.
Evet evet dur. İşte bu.
Bak çok güzel ama.
Çok güzel. Ben bu şekil bunu beğendim vallahi. Çok güzel. Acaba yani büyük numarası varsa çok güzel.
Bunlar aynen o tarafa bakmamız lazım.
O tarafa bakarız.
Burası 36, biz göstermek için şimdilik buraya gelelim dedik.
Bunlar 36 evet.
Mesela şu da 900 demiş. Bak bu da çok güzel anne.
Şu şu. Bak rengi de çok tatlı. Çok güzel.
Şu yanındaki bu da 1000 lira.
Bu da 1000 lira. Bak bu da güzel.
Bu da Lumberjack'inmiş. Markasını da söyleyeyim gördükçe.
Markalı. Sen söyle markaları. Şu siyah da güzel.
Bu da Miss F. Bunu bilmiyorum markasını.
Bakayım parası ne kadar? 1000 lira. Bak nasıl?
Şık ama.
Çok şık.
Güzel bir şık bir model.
Şöyle taşlı tuşlu.
Şunlar da 400 liraymış. Bak bunlar da Polaris'in bayağı da rahat görünüyor.
400 lira.
Hı hı.
Evet evet. Bayağı güzel. Tam böyle rahat isteyen, ayaklarım rahat etsin diyorsanız bunlar.
İsteyen aynen böyle ayakkabılar tercih edebilir bence, güzel.
Aynen.
Bak onun bir de şöyle bir renk şeyi var.
Aynen.
Farklı model değil mi?
Bunun farklı o.
Aha, farklı. Bu da böyle Polaris'in 799-800 lira.
Bu da güzel. Bence bu daha güzel modeli olarak.
Ben de diğerinin şu önündeki şeyleri çok beğenemedim ya. Heh, aynen tam orası.
Şurası hoşuma gitmedi şurası. Şöyle bundan benim de vardır.
Bu daha hoş.
Bunlar rahat oluyor, güzel oluyor.
Giymedi, almadığım ayakkabı yok.
Bayağı güzel şeyler var arkadaşlar.
<laughs>
Şu da 600 Lumberjack'in galiba, evet.
Bak bu da güzel. Şöyle kalıpları geniş, yumuşak.
Bunların hepsi bir alana bir bedava.
Bak şunu da söyleyelim. Bak bu da güzel. Bu ne kadar?
1200. 2500'den düşmüş.
2500'den düşmüş. Hakiki deri arkadaşlar. Bak öyle yazıyor üstünde.
Hı hı.
Şu siyahlara bakalım. Bu da 1500 lira. Bu da çok güzel.
Bu da Nine West'inmiş.
Ama böyle eline aldığın zaman anlıyorsun. Çok hafif böyle sanki bunu giydim mi ayağım böyle kuş gibi olur.
Hı hı. Aynen. Zaten ayakkabı da o şey yani aranır.
Ben öyle istiyorum mesela, ayağımda böyle kuş gibi olacak.
Ayakkabı olduğunu böyle hissetmeyeceksin.
Heh.
Bir de şuna bakalım. Bak bu da ortopedik ayakkabı. Bu biraz daha şöyle 600 lira.
Aa, kadın biraz evet güzel de biraz yaşlı teyzeler için o.
Hı hı. Hakiki deriymiş. Yine de bunları da gösterelim. 400 liraymış bu.
400 lira. Gösterelim tabii canım. Bak ne güzel. Şu da var. Bunlar var. Bakayım bunun fiyatı ne kadarmış.
600.
Bak Polaris. Ha, bak bu da bayıldım. 200 liraymış. Çocukken ne kadar giyerdik bu kırmızılardan.
Baya büyük ama kaç bu beden bu ya? 36.
Bu mu?
Ha büyük görünüyor ama.
36. Büyük büyük. Numaraların başına geldik. Bunları aynen.
Bunlar da yine bir alana bir bedava.
Bak şu çok güzelmiş. Hemen şu gözüme çarptı. 39 numara 1000 liradan 800'e inmiş. Bak öyle rahat ki şöyle belli zaten, eline alınca anlıyorsun. Şunlar var. Bunlar da çok güzel. En güzeli bunlar. Bu da 1950 lira.
Lumberjack.
Evet. Şöyle sıradan şey yapalım. 450 liraymış şu da.
Ne kadar uygun.
Çok uygun. Şu da 1500 lira. Bu da markalı galiba. Baksana.
Lotto'ymuş evet markanın.
Ha.
Hı hı.
Çünkü markalılar
Bak aynı markanın şöyle mor ayakkabısı da var böyle lila gibi. Bu da çok hoş.
çok güzel.
Bir de şey rengini çok beğendim. 2000 TL.
Evet evet. Çok güzel. Bak böyle olacak. Böyle yumuş yumuş.
Hı hı.
İnsan ayağı rahat edecek içinde.
Bu mesela.
Bu ne kadar?
Bu da 1000 liraymış. Spor ayakkabılar tabii biraz daha pahalı.
Bu 1000 lira.
Markalı olunca da daha çok artıyor fiyatı.
Tabii tabii. Bu da 1000 lira. Bak şu da güzelmiş. Bunun fiyatına bakayım. Mutlaka bu pahalıdır. Bak nasıl biliyorum.
2000 evet.
İyi mal kendini belli ediyor böyle. Dedim ya şu çok güzel diye.
Hı hı.
2000.
Bir sürü çeşit var burada.
Ama tabii 1000'e geliyor. Bir tane daha alacaksın.
Şuna da bakalım anne, gri.
İki al, ay, bir al, biri bedavaya geliyor ya.
Bu da 1000'miş. 500'e gelecek yani.
5, bir alana bir bedava. Yani 500'e gelecek. Şunlara bakalım. Etiketi nerede kardeşim?
1000.
1000 lira.
Hı hı.
Bak şu da 1000 liraymış.
Genel fiyat bu şekilde herhalde. 1000 ya da 2000 civarında değişiyor bu şeyler.
Aynen. Gel. Şu siyahı söyleyelim.
Sporlar.
Bunlar da 1000 lira. Hatta bakayım.
1000.
Evet, 1100'den inmiş.
Hı hı.
Şu güzel bak şu. Bu da değişik. Eskiden ne modaydı bunlar?
Hep 1000 çıkıyor ha.
1000. Bak bu da 1000 lira. Markası neymiş bunun? Yabancı bir marka. Ella. Bir şekil.
Şöyle proşot.
Ha, tamam ondan. Şöyle.
Şuna bakalım. Bu da 1000 lira. Bu ne markaymış? Böyle değişik bir marka.
Bunu anlamadım.
Siyah mı? Siyah da iyi. Ne kiri belli olur ne bir şeyi belli olur.
Aynen. Bak şu 400 lira.
Tamam, onu da gösterelim. Bu da 400 lira. Şöyle.
Kinetix'miş.
Evet.
Şu da çok hoş.
Şu. Bu da çok güzel. Bu pahalıdır.
1000 lira. Hı hı.
1000 lira mı?
1000 lira.
İyi, 500'e geliyor. Çok da pahalı değil.
Güzel ayakkabılar bulduk. Bunlar da 900 liraymış.
Çok güzel. Dur. Çeşit çeşit bulmuşken gösterelim.
Bunlar da yine bir alana bir bedava.
Bunun fiyatını bulamadım ben. Ama bu 900 lira. Bunlar da çok hoş. 37 numara. Çok güzel.
Şöyle sırayla gidelim bari.
Şunlar 400 lira.
400.
200'e geliyor. Bu da 400 lira.
Şunu da bir göstereyim ben. Beğendim. Ay okunmuyor anne, dur.
Dur dur söyleyeyim.
1200.
1200 lira.
1400'den düşmüş. Ama güzelmiş değil mi?
Çok güzel.
Converse'e benziyor.
Çok güzel. 800 lira bu Kinetix'in.
Şöyle aşağıdan devam edelim. Ben sadece yukarıdan böyle beğendiklerimi <laughs> gösteriyorum.
Şuna bakalım. Şu değişik bir ayakkabı.
Utigo markasına aitmiş. Bu da 1000.
Ayakkabıya bak Allah.
Tabanı bayağı yüksek.
Havalı bir ayakkabı, evet. Şöyle başka nereye bakalım?
Şunlar 1000 lira. Bunlar da hakiki deriymiş.
Deri.
Lumberjack yine.
Ama güzel, kaliteli.
Şu da Polaris'in yine benzer bir model. 1200 lira.
600'e geliyor.
Bu bir de şeymiş, ortopatik.
İşte benim istediğim ortopatik. Ne güzel.
Şuna da bakalım bari. Hakiki deri. Ay 600 lira. Polaris.
Bu da güzel. Şöyle.
Bakalım şöyle devam edelim neler var. Ay şu yeşili göstermiş miydik?
Az önce
Farklı numarasını göstermiştik aynen.
tamam. Bu 1200 lira. Ay çok güzel. Az önce göstermiştik bunu. Şunlar var. 600 lira. 300'e geliyor bu da.
Şunlar ne kadar güzelmiş hani 1000 lira.
Ne kadar güzel.
Lumberjack değil mi? Bakayım.
Çok güzel.
Evet.
Rengi de güzel. Bak şeyi de güzel.
Şöyle şuraları lila, şuraları krem.
Bak şu da güzel, şu ayakkabı. Bu da pahalıdır. Yo, 1000 liraymış. Şöyle. Çok güzel ayakkabılar. Bir de şu kırmızıyı göstereyim. Şimdi bunu da göstermeden olmaz. Kinet 400 mü?
400. Hı hı.
İyi.
Ya bayağı güzel şeyler var aslında var ya, karıştırmak lazım.
Bakalım böyle güzel tabii. Çeşit çeşit. Şuna bakalım. 400 lira bunlar. Şuna bakalım.
700.
700 lira. Şöyle gel şunu da söyleyeyim bak. Şöyle taşlı tuşlu. 849 lira. Belki böyle de sevenler vardır.
Şunlar, bunu da söyleyelim. 600 liraymış Polaris'in.
Aa, bu da güzel.
Evet, hem de rahat gibi duruyor.
Yumuş yumuş. Polaris'in yani.
Şunlar hakiki deri diyor. 200 lira.
200 lira.
Evet. Şunlar var.
Bunun etiketi yok sanırım. Var mı?
Var var.
1500 lira.
Oo, 1500 lira.
Hı hı.
Bu yabancı marka.
Nine West.
Hakiki deriymiş.
Hı hı.
Hı.
Hakiki deriler hep pahalı oluyor.
Onlar işte aldım mı öyle alacaksın.
Şu da Polaris'inmiş. 600 lira. Şu yandaki yine hakiki deri 800 lira.
İşte.
Nine West markasına aitmiş.
Şu da güzel. Yumuş yumuş.
Ama rengi çok güzel.
Evet evet, ben de beğendim. 400'e geliyor.
Hı hı. Bak şu alttakini de beğendim ben. Bu da Polaris'iymiş. Hemen şuradan bakalım.
Bak. Bakalım şöyle. Bak uygun bir de fiyatı. 400 liraymış bunlar. Bayıldım, çok güzel. 2400'den 2199'a inmiş. Şahane, baksana.
Şu da güzelmiş. Şu.
Yanındaki.
Aha, sarı.
Tamam. Ona da bir söyleyeyim. Onu da söyleyeyim.
700 lira.
Bu daha uygun hem de. 700 lira.
Biraz topuğu yüksek işte, o sıkıntı olabilir. Tabii giyebiliyorsanız sorun yok.
Evet evet. Biraz yüksek evet. Giyebiliyorsanız, ayağınız müsaade ediyorsa giyersiniz. Sorunlu değilse ayak. Herkes giyemiyor çünkü topuklu. 600 lira.
600 liraymış bu da. Anne şunu gördün mü?
Hangisi?
Şu. Çok güzel.
Bakalım ona. Hem de ucuz, 400 lira. 200'e geliyor.
Şöyle göstereyim. Bir de şu var. Çok hoşuma giden.
Bu yeşil.
Rengi.
Bu yeşil de çok tatlı. Mint yeşili. 400 lira. Harika. 200'e geliyor. Şunu söyleyelim. Bu da değişik bir ayakkabı. Dur bunu da söyleyeyim. 1000 liraymış.
Değişik. Şuraları şöyle şeyli gibi.
Benim de hoş.
Ne denir ona ya?
Şuraları. Buna şey ipli gibi.
Unuttum şimdi, aklıma <laughs> gelmiyor.
Keçe mi?
Yok, başka bir şey deniyor.
Ya ben de biliyordum da şimdi aklıma gelmiyor. Siz biliyorsanız yazın yorumlara.
Aynen, bir türlü söyleyemedim ya. Hani çantalarda falan da kullanılıyor ya.
Hı hı.
Yaz, özellikle yazın. Ama neyse şimdi söyleyemedim.
Yazın yazın. Neyse şimdi aklıma bana da gelmedi.
Aklıma gelmedi bir türlü kelime. Şunlar da 2000 TL'ymiş.
Aa, bak bunlar da çok kaliteli. İnci'nin. Kaç numaraymış bu? 38. Bak çok güzel. Ben bir denerim bunu. Bakayım ayağım olursa. Çok güzel. 1000 liraya geliyor.
Şu 700'müş. Bayağı da tabanı kalın.
Şu. Bu da baksana çeşit çeşit.
Şu da çok güzel anne. Ama bu şey galiba, erkek çocuğu galiba, değil mi?
Ne kadar çeşit. Ne kadar çeşit ayakkabı var. Bu biraz erkek ayakkabısı mı?
Çünkü şurada Batman falan var ya, o yüzden.
He, aynen.
Neyse yine de gösterelim. Şu da güzelmiş.
Karışmış olabilir belki.
Aa, bu ne? 219 lira mı?
Evet.
Evet. 219 lira. Yani bayağı ucuza geliyor.
100'e geliyor.
Hı hı.
Bayağı bir şeyler var. Şuna bakalım. Bu pahalıdır ha.
Bence de.
Bu pahalıdır.
1000 lira galiba. Bakayım.
1000 lira mı?
Oo, <laughs> 2700'müş.
Ben sana ne dedim? Bu pahalıdır dedim.
Evet, sen anlıyorsun anne bu işten.
2700. Oho, sen bana sor. Güzel ama.
Neymiş markası? İnci. Hı hı.
İnci bir de havalı bir ayakkabı.
Evet, bayağı şey yani, havalı duruyor.
Çok güzel.
Böyle yüksek de güzel.
Şöyle bunu ayağına giydim mi şöyle herkes ayağına bakar. Çok güzel. <laughs>
Bir de şuna bakalım mı? Bak şurada da değişik bir ayakkabı var. Bu da 900'müş.
Hmm.
Bak. Zaten güzeller belli oluyor. Pahalılar.
Bu tarafa baktık mı biz?
Neye?
Bu tarafa. Şunlar binmiş. Şöyle simli gibi önü. Nine West'miş.
1500'den inmiş.
Hı hı. Şunlar da 1300, 2500'den düşmüş. Yine bu aynı marka Nine West'in.
Şu siyahlar 900.
900 lira.
Bak bunlar da güzel.
Polaris'in.
Polaris'in. Polaris. Şunları göstermedik. Şunlara da bakalım. Bak şunlar.
Şu değil mi? Evet, değişik.
Şuna bakalım. Sıradan gidelim. Hakiki deri. Bak bu da pahalıdır. Sana söyleyeyim. Aa, inmiş. 2000 liradan 800'e düşmüş.
800'e düşmüş.
Ama belli yani. Güzel ayakkabı. Duruşundan belli. Bunlar da pahalıdır. Bak sana söyleyeyim. Kaç paraymış bu merak ettim inan ki.
Şurada. 1100.
1100. Çok da pahalı değilmiş ya. Güzel yani, havalı ayakkabı.
Bunlara geldik.
Dur bunlara da bir bakalım.
500'müş bu.
500.
Bir şeye takılmış, çıkmıyor. <laughs>
Bak şöyle. 500. Şunlar var.
Nine West 2300.
Böyle.
Sırayla gösterelim.
Sırayla gösterelim bakalım. Şöyle şuna da bakalım da.
Bunlar da bir alana bir bedava. Hı hı.
Bunlarda da var değil mi? Kampanya.
Bu da 500'müş. Bayağı da iyi ya bu. Büyük.
500. 250'ye geliyor. Şöyle koca bir çanta baksana.
Bunlar da bayağı karışmış sapları birbirine.
Evet. Karıştırıp atmışlar.
Şu 400.
Bak. Böyle. Şurada şey de var. Fermuarı.
Şu çok iyi ha. Baksana sırt çantası.
Kaç para? Bak bakayım.
319 lira. Aa, çok iyi.
Evet. Şöyle bakalım, hepsini göstereyim size. Şu da 1700 lira. Tabii bir alana bir bedava var bunlarda da.
Onu gösterdim değil mi? Şu var Lumberjack'inmiş.
Ha, tamam.
Bak bu da güzel. Böyle kumaş çantalar çok kullanışlı oluyor.
Evet, bunun fiyatına bakalım.
Bir de uzun sapı da var.
Şöyle. Ucuz. 550 lira. Çok pahalı değil.
Güzelmiş.
Güzel. Bir de şuna bakalım, şu yeşile.
Bel çantası var.
Bu ne kadar? 299 lira bu da. Şuna bakalım. Bu pahalıdır. 800 liraymış. 400'e geliyor.
İyi, çok da pahalı değil aslında.
O kadar da pahalı değil. 900 lira şu da.
Aa, çok güzel rengi.
450'ye geliyor. Şunun rengi çok güzel.
Şunun resmini bir çekeyim ben.
Çek.
Burada da çantalar var. Bunlara da bakalım.
Tamam. Bunlara da bakalım. Şu
Teker teker hepsini gösterelim size.
şöyle etiketine bakayım. 440 lira. 443 lira. Bak bu da güzel.
Güzelmiş, ben de beğendim.
Şöyle bir bakalım teker teker. Şuna bakalım. Güzel çantalar var. Hoşuma gitti. 359 lira. Ayakkabılar da çok güzel. Burayı yeni bulduk. Yeni keşfettik. Çok güzel. Şunlar var. 849 lira. Bak bu çanta da güzel. Fena değil yani. Şöyle. Şuna bakalım. 700 lira şu. Bak şöyle bir şey. Şuna bakalım.
Ha, bu çok hoş.
Bu güzelmiş. Fiyatı da inşallah güzel olur.
650 aslında iyiymiş. Ben daha yüksek bekliyordum.
650. 650. Bir de şuna bakalım.
Şu 400 lira.
400.
Ne kadar uygun fiyatı. Bir de şuna bakalım.
Bu da Nine West'in. Kesin bu biraz pahalı.
Evet, bu pahalı.
Değil mi?
1400 lira. Bu güzel ama. Çanta yani. Güzel çanta. Şöyle.
Bayağı da içine bir şey sığar ha.
Sığar sığar baksana. Şöyle.
Şunu söylemiş miydin?
Onu söyledim.
Şunun şu rengi işte.
Evet, şunu söyledim de onu söylemedim.
Hı hı.
Bak güzel şeyler var. Bunlar da 1700 liradan 800 liraymış incinin. Şöyle bunları da gösterelim. Şunlar var. Bunun fiyatı nedir? Bu da 329 lira. Bak ne kadar uygun. Fiyat çok hoşuma gitti. Evet şöyle.
Fiyatı 1500 lira, Lumberjack markasına aitmiş.
Bak çok güzel. Bunu aldım mı bunu alacağım.
Şu da güzel anne.
Hangisi? Ha. Bir bakayım ayağım oluyor mu bu?
Baksana altı böyle kırmızı.
Çok güzel bu.
Bu da 900 liraymış.
Tabii bunlarda bir alana bir bedava var. Bir de öyle bir şey var, avantajı var. Bir de çok beğendim. Şöyle farklı, sanki altına bir tabanlık daha takılmış gibi. Bunun fiyatı da 1600 lira.
Hı hı, şöyle alayım da göstereyim.
Bak o güzel. Onu da bir deneyeceğim bakayım. Değişik. Gördün mü?
Evet.